Hocam eskiden böyle biz arkadaşlar arasında şaka yapardık ya mesela bak. Veya bak. Abi olay artık şu kütletme olayını ne olursunuz.
Evet.
Abartılan yerlere gitmeyiniz. Bakın hocam bir manipülasyon yapıyor, manuel terapi yapıyor ama bunu ayarında yapıyor. Şimdi olay buna döndü. Artık bütün kütletmeciler sanki eline bunu alıyor, bunu yapıyor falan filan. Bunu o yüzden aldım efendim elime.
Efekt.
Evet. Hocam ben buraya arkadaşlar boyun, sırt döndüremiyordum ve çok ağrılarım vardı gerçekten de.
Evet.
Klasik bir laf vardır ya, gitmediğim yer kalmadı. Sonra arada bir kendisiyle tanıştım. Sevgili Şafak Sezer, Şafak abi sağ olsun. Kendisini yönlendirdi, selamlar.
Selamlar.
Sonra ben yine başkalarını dinledim, başka yere gittim. Hocam aldattım. <laughs> Sonra dedim ki tamam, bu işin profesörü burada. Ve kendisine geldim.
Eyvallah.
Şu anda gerçekten yeniden doğmuş gibiyim. Zaten sesimden, gözümden, enerjimden anlaşılacağı üzere.
Sağ ol.
Canımsın, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İnsanlar tabii ağrısı olduğunda çok araştırıyor. Hayrettin abim de öyle araştırdı. Biraz da korkutulduğu zaman insanlar ne yapacağını şaşırıyor. Kimseye kızmıyorum. Benim tek uyarım sadece manipülasyonla, az önce Hayrettin abinin gösterdiği gibi e, öyle efektlerle tedavi olmuyor. Tedavi bir bütündür, e, biyopsikososyaldir. Sadece bunu söylemek istedik, bir mesaj vermek istedik. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Lütfen su şişesi yok. <laughs> Yok.